Dostlar hepinize selamlar. Tekrardan DualSense Edge ile alakalı bir video çekmek istedim. Bugün Etiler'den Murat kardeşimizin DualSense Edge'inde Hall Effect motor uygulaması yaptık. İki tane analog motorunu söktük. Karbon şeritli motorlar vardı. Onların yerine Hall Effect üç nokta iki, şu anki videoyu çektiğim tarih itibariyle en güncel Hall Effect motor uygulaması yaparak kalibrasyon ayarlarını yaptık. DualSense Edge'ler üretim tarihi babında şu dönemlerde fazlasıyla bozulmaya başladı. Bunların stick modüllerini satın alabiliyorsunuz. Bu noktada stick modül satışımız bulunmaktadır. Direkt stick modülü alabilirsiniz. Ancak stick modüllerde şöyle bir problem var. Hem fiyat olarak çok pahalı, iki bin lira bandında. Bu videoyu çektikten sonra belki yıllar sonra da bu videoyu izleyenler olabilir. Tabii bu fiyatlar değişebilir. E, bu stick modüller görmüş olduğunuz gibi bu şekilde karbon şeritli motorlar ile geliyor. E, bunlar da tabii yine drift yapıyor ve bozuluyor. Yani drift arızasına karşı dirençli olmadıklarını biliyoruz. Bunların döngüsel ömrü iki buçuk milyon kadar. Döngüsel ömrü L P S firması tarafından üretiliyor. E, ancak burada görmüş olduğunuz gibi Hall Effect Gen üç nokta iki stick joystick modülü uygulamış olduğum Ginfull marka e, joystick motorumuz var. Bunların döngüsel ömrü on milyon ve Hall sensör çipi olduğu için döngüsel ömründe hareket ettirdiğinizde bu motorlarımız, yine burada bir tane daha bu şekilde değişim yaptığımız var. Bu motorlarımız drift arızası yaşatmıyor. Çünkü içinde karbon şerit yok. Karbon şerit olmadığı için çizilmiyor. Çizilmediğinden dolayı da çipin döngüsel ömrü tamamlanana kadar çalışabiliyor. O yüzden DualSense Edge kullanan kullanıcılara e, bildirmek isterim ki DualSense Edge'inizde drift probleminiz varsa anlaşmalı kargomuz bulunmaktadır. İletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Denetleyicinizi göndermeniz yeterli olacaktır. Denetleyici geldikten sonra e, stick modülünü değiştirerek işlem yapabiliriz. Burada işlem yaparken garantili olarak işlem yapıyoruz bu arada. Peki bu ne demek oluyor? Bakın burada motoru sökmek için lehim kanallarının e, yanlarında bakın burada dirençler var. Burada entegreler var. Küçük S M D dirençler var. Çok minik minik böyle dirençler var. Bakın burada minik minik dirençler var. Burada en ufak bir yanlış müdahalede havyayla burada sökme işleminde hasar görme ihtimali var. Yani burada işlem yapan kişinin bu konuda uzman olması ve işi ehliyle yapması gerekiyor ki bu stick modül zarar görmesin. Bu board'un zarar görmemesi gerekiyor. Bu noktada e, gerekli deneyime sahip olduğumu düşünerekten görmüş olduğunuz şekilde değişim işlemlerini gerçekleştirmekteyiz. Yine burada da bir tane daha var. Onu da şu şekilde paketinden çıkartmadan yine bakabilirsiniz. Hatasız bir şekilde evelallah işlem yapmaktayız. İşlem yaptıktan sonra DualSense Edge'lerdeki en büyük problemlerden bir tanesi sevgili dostlar kalibrasyon ayarları. Çünkü DualSense Edge'ler kalibrasyon yapmak için uygun bir yapıya sahip değiller. Anakarta bağlı olan bir joystick modül sistemi olmadığı için E, buna kalibrasyon yapmak gerçekten çok zor. Bu noktada kalibrasyon işlemini de yaparak gönderim yapmaktayız. E, bana şu an gelen DualSense'lerin bir kısmında şöyle bir problemle karşılaşıyorum. DualSense Edge'i X bir yerde motorlarını değiştirmişler. E, bu şekilde karbon şekli motor takmışlar. Tamam demişler. E, ödeme alıp teslim etmişler. E, kişi kolu takıyor. Taktığı anda drifte devam ediyor. Neden? Çünkü kalibrasyon ayarı yapılmamış. Kalibrasyon ayarı DualSense'de yapmak için ya modül board alıp arkasına flex'e, flexleri lehimleyip oradan ayar yapmanız lazım ya da e, bu motorlara çeşitli tekniklerle kalibrasyon ayarı yapılması gerekiyor. Bu noktada bir tane DualSense Edge'e ben değişim yaptım. Etiler'den gelen kardeşimizin. E, onun bir kalibrasyon ayarını sizlere göstermek isterim. Evet, DualSense Edge'i bağladım. E, burada Hall Effect'lerde yapılabilecek en iyi kalibrasyonu e, yapmaya çalıştık. Bu kalibrasyon değeri oldukça sağlıklı bir kalibrasyon değeri. Dairesel hareketler çiziyorum. Bıraktığımda tam merkezde. Dairesel hareketler çiziyorum. Bıraktığımda tam merkezde. Yukarı vuruyorum. Bıraktığımda merkezde. Aşağıya vuruyorum. Bıraktığımda merkezde. Sağa vuruyorum. Bıraktığımda merkezde. Sola vuruyorum. Bıraktığımda merkezde. bin dokuz yüz altmış bir parametresi iki bin yedi yüz kırk beş ve üç yüz doksan iki ile bin yüz yetmiş altı parametreleri oturtulmuş durumda. Bu arada DualSense oyun kolu kullanan kullanıcılara da şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Kalibrasyonu gösterdik burada. Herhangi bir problem olmaz. Hall effect olduğu için bunun drift yapma arızası ya da oyunda çekme arızası yoktur. Ölü alanları da sıfır oynamayalım, bir oynamayalım arkadaşlar. iki de tavsiye etmiyorum. Normalde Call of Duty'den örnek vermek gerekirse fabrikasyon ondur. E, size tavsiyem bunu e, sıfır beş ya da sıfır üç aralığında oynamanız olacaktır. Çünkü değeri çok düşürmek e, size çok ciddi bir performans e, katmıyor. Bu da tabii en ufak bir hassasiyette analoğun, yani hedefin ya da operatörün oyunda kayması neden oluyor. Bir de örnek veriyorum, DualSense Edge'i PlayStation üzerinden ayar yaptığınızda stick modül ayarını ve oyun üzerinden ayar yaptığınızda Dead Zone aralıklarını eşitlemenizi tavsiye ediyorum. Daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Örnek veriyorum, Dead Zone sıfır üç ya da sıfır beş oynuyorsanız e, DualSense Edge'in yazılımından da biraz Dead Zone aralığı koymanızda fayda var. İkisi senkron bir şekilde çalışarak daha başarılı oluyor. Ayrıca DualSense Edge'lerde biliyorsunuz ki burada ne derler buna? Kronik bir problem var. Bunlar soyuluyor bu şekilde. Elimde şu an kalmadığı için denetleyicisini gönderen Murat dedim ismi? Evet, Murat kardeşimizin. Ne yazık ki onaramadım. Ee, burada alt kasa değişimi de yapmaktayız. DualSense Edge'lerde bu yenileme işlemini de yapıyoruz. Ee, şu an bunu yapamadım ne yazık ki, elimde kalmadı. Ayrıca stick modül de takabiliyoruz. Daha yüksek topuzlar ya da orijinal kontrol flickler de alabiliyorsunuz. E, video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. DualSense Edge kullanıcısı ve motorlarla ilgili drift problemi yaşayan biri bu videoya denk gelirse umarım ona yardımcı olabilmişimdir. Anlaşmalı kargomuz bulunmaktadır. Detaylı bilgi için WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.